Peki göz tembelliğinden bahsettiniz. Bunda ne gibi belirtiler var? Tekrar edersek neden kaynaklanıyor olabilir ve nasıl tedavi edilir?
Göz tembelliği retinada, yani görmenin oluştuğu, görmenin oluştuğu bölgede net bir görüntü olmaması durumunda, nasıl ki göz gelişiyorsa beyin de doğumdan sonra gelişiyor ve olgunlaşıyor. Retinada net bir görüntünün oluşması beyindeki görme merkezlerinin gelişmesi açısından son derece önemli. Bu gelişme en çok ilk 3 yaş civarında olur. Sonrasında 8 yaşına kadar devam eder. Dolayısıyla gözde net bir görüntü oluşmamasına neden olan hastalıklar varsa bu yaş aralığı içinde kritik dönemde tespit edilmelidir. Hangi durumlarda gözde net bir görüntü oluşmaz? Eğer çocukta şaşılık varsa, yüksek dereceli kırma kusuru varsa, iki göz arasında önemli ölçüde kırma kusuru farkı varsa ya da hiç görüntü oluşmuyorsa ki işte doğuştan katarakt ya da doğuştan göz kapağı düşüklüklerinde retinada hiç görüntü oluşmaz. Tespit edildiği anda öncelikle altta yatan hastalık tedavi edilmelidir. Örneğin çocuğun iki gözünde birden yüksek dereceli kırma kusuru varsa gözlük verilmelidir. Akabinde de iyi çalışan, iyi gören göz gün içinde 2-4 saat kapatılarak tembel olan göz çalıştırılır.
Evet.
Kataraksa bunun nedeni, o zaman katarak cerrahisi ameliyatı yapılır en erken dönemde ve sonrasında yine iyi gören göz kapatılır ve diğer gözün çalışması sağlanır.
Evet.